Girme içeri. Girme içeri.
4 verebilirim bak.
Adam indi lan.
Watch out!
Aynen bekleyin adam indi.
Arabaya koydum. Adamlar indi adamlar. HS'si var. Kalmayalım. Baygın.
Allah belanı.
Geldim herhalde. Çatıda mı hala?
Aynen çatıda.
Atladı. Atladı. Arkaya doğru kaçıyor.
Bana geldi.
Watch out!
Ben bunu alayım. Adam burada.
Please recall me.
Bunların hepsinde kaldırma var lan.
Canı bir oyna oyna oyna. Oyna canı bir.
Tamam.
Bayılmayın ha. Ben kaldırırım. Arkaları arkası nerede?
I'm recalling a teammate.
Adamlar neredeler? Bir işaret var mı?
Thanks.
Ben görmedim.
Watch out!
Ha tepesinde.
Gördüm ben.
Tepesinde.
Dağın tepesindeler hepsi.
Helalsin.
Baygın.
Helalsin. Ben bir kurt olayım.
Önümde araba durdu.
Burada adam var.
Watch out!
Geliyor.
Bu da baygın. Ölsene.
Buradalar.
Tamam.
Tam bitti.
Aa, önümüz gelmiyor.
Aynen M24 şey kar atıyor.
Adam burada. Peki. Çatıda mı o?
Çatıya indi. Adam iniyor. Adam indi.
Watch out!
Nerede?
Tamam onu aldım ben.
Lan oğlum gelen giden bana vuruyor.
Eray önümüz var ha. Adam gördüm. Şurada.
Watch out!
Şunun arkasına.
Watch out!
Aracın arkasına bak. Araba. At at. Tam bunun arkasına.
Watch out!
Biri var oğlum, buradan biri geliyor. Altında biri var. Adam önümde. Bana baksana böyle.
Bomba atacağım ben oraya.
WhatsApp'ta da gitti. Burada biri varmış ya.
Bunlar bitti.
Kaç kişiler zaten? Buradalar, buradalar, buradalar.
Watch out!
Sıkın abi, tık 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 tepeler. Bıraktım ben bunları.
Nerede oğlum?
Önümde var. Bak burada.
Hepsinin haklı.
Bir tane de kurtla gezen vardı bak.
Kurdu görmedim.
Ha, hepsi var.
<clears throat>
Son iki. Altta geliyor.
Alana öldü lan.
Aha.
Help!
Nerede lan?
Nerede lan o?
Watch out!
Karşıda diyor.
Watch out! We are number one.
Rafa Silva. <laughs> Adam Rafa Silva koymuş.
Oğlum ne kolay maçtı lan bu.
Aynen bayağı basitti ya.
14, 18, 22, 26.
Aman.
Silah ver, silah ver, silah ver. Burada da silah yok.
Help!
Geldim, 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 geldim.
Oha o kadar sıktım nasıl?
Baygın. Kilimi çaldı.
Acaba?
Aa, molotof attı.
Yandım.
Help!
Ya of.
Hayır çekme lan.
Silahım yok. Yok.
Ben yine aynı yere geliyorum.
Git bıraktım.
Olur.
Olur olur, bizim hakkımız var, kaldırır seni de.
Gel gel.
İni. Lan kayboldu adam. Adam yok oldu.
Benim şimdi
Ay ben bir şeyler yiyeyim bari.
Ye ye, afiyet olsun.
Abi bu ne? Ihlamur falan bir şey yapsana sen.
Bir daha geldi.
Hı, bu daha iyi.
Biri daha indi. Buradayım lan.
Helal olsun. Hı,
Pompalı almışlar, bekliyorlar. Armutlar.
çok iyi.
Hazır ekmek var, yiyeceğiniz mi?
Gel ben bu evden sana bir enerji yapıp geleceğim, tamam mı?
Oh, temiz kill.
Oğlum iki kere oynadım lan. Ay canlanma. Hemen edit diyorum.
Hani onu çağırsana sana zahmet.
Direkt kaldım. Bir tane canlanma kaldı. Bildiğin gibi canlanmayı al, tamam mı?
İlk taksam daha iyi olur buna ya.
3x var mı?
Neredesiniz ki?
Var var.
Nerede? Aa biliyorum. Kanka çabuk canlanma.
Nasıl oldu?
Geldiği gibi öldü.
Yok yok geliyor. 3 numara.
Ya of yeter artık be. Bıçakladı beni.
Kendince alıyorum. 3 numara bot biliyor musun? Çok iyi.
Hayır ya. Camper ya bunlar.
Nerede?
İki kişiymiş içeride.
Nerede?
Watch out!
İçeride içeride pusuyor. Bekle, gitme gitme. Pusuyor şerefsiz kapının önünde. Şuraya gelsene, beni kaldırır mısın? Geri zekalı ya. Arkadaşını vuruyorum, bitiriyorum tekliği. Bir anda çıkıyor ortaya. Sen bakarak ol da ben şu kiti basayım.
Buraya gidiyorum.
Watch out!
Bekle. Bekle bekle, gitme.
Gel. Takılmaka benim hiç kitim yok.
Ne yok?
Kitim yok.
Kit mi yok? Dur geliyorum o zaman. Çok vuracak bu alandan sonra çünkü.
Hiç yok.
Bir kit sana, bir kit bana. Hah.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ama acil kurda dönüş. Kurda dönüş.
Allah kahretmesin.
Bu alan kapanınca çok vurmaya başlayacak. Kitimiz de yok.
Ne vurmaya başladım.
Vallahi vurmaya başladı.
Öldük. Öldüm. Öldüm.
Help!
Sen de öldün.
Help!
Yapacak bir şey yok.
Oha ya.
Çok oyalandık.
Oha. Çok oyalandım.
Çok oyalandık.
O iki bota çok oyalandım.
<laughs> Havada öldüm. Yazık oldu ya. Güzel maçtı aslında. Rank falan kasıyorsunuz mu?
Yok yok.
Direkt rush.
Hayır, biz rushçıyız.
Rushçı. Oo güzel.
Hı hı.
Aşağı mı atlayayım dedi. Şeye gitmeyelim mi? Chester'a.
Kafana göre.
Vallahi kafana göre atla bir yerlere ya.
معناها لقى اللي ثمن، لقى اللي تكفي يا.
Ay.
Okey. Ne oldu? Hıçkırık mı tuttu?
Vallahi öyle ya.
Fazla mı yemek yedin?
Çok fazla hem de.
Fazla yediysen tutar.
Gel seni bir korkutalım Memo.
Hı. Olur.
<laughs>
Vallahi onun yerine şey yapacağım ben ya. Soda <laughs> içmeyi şey yapıyorum. Tercih ediyorum.
Ya silah vermedi.
Silah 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 silah. Adam bana başlayacak. Silah silah silah.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Help!
Vay orospu çocuğu.
Ha,
Burada lan.
Hayır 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 ya.
Vurdum onu, içeri gel. Girin içeri. İçeri girin abi.
Giremedim.
İçeri girin. Vallahi ya.
Oh kill çaldım.
Helal.
Adamın zoruna gitmiştir var ya.
nerede o?
Tam köşede.
Watch out!
Çatı.
Help!
Atladı.
Watch out!
Ya yatan biri var burada.
Aa, headshot'ı var.
Baba yatıyor yatıyor.
Headshot'ı var.
Watch out!
Dedim ben orada yatıyor diye.
Yatıyor orada. Birini baydım ben.
Geliyorum sana.
Aa çıktı çıktı.
Watch out!
Çıktı, direkt onu vur. Git git. Gel gel. Baba gelsene. Gel git vur onu.
Bombalayacağım.
Onu çıkartmıyoruz biz abi.
Mert abi 556 var mı Mert abi?
Biz çıkartmıyoruz. Biz çıkartmıyoruz.
Adamın tutuyor zaten. Yaptığı bir şey yok ki.
Tutsun, sıkıntı yok. Tutsun tutsun tutsun.
Baba çatıya çıktı şerefsiz yine.
Bombalayacağım onu ben, bekle.
Güzel oturdu.
Üf.
Yok lan o değil. Tam bayıldı.
Helal. <clears throat>
Kankacığım 2 saniye beklersen ben şunu bir tokatlasam.
Hayırdır ama.
Çok haklı, sıkıntı yok.
Uzuna ekmek kodumun uşağı seni ağzına tüküreyim. Defol. Gerizekalı. Ha burada yatmış biliyor
Eyvallah.
Watch out!
musun?
Kit var mı?
Görmedim onu. Bende kit yok.
Kaşarlar buraya gelip yatıyorlar zaten ya.
I got supplies.
He ya.
Adam geldi.
Duydum. Ya göremiyorum.
Aşağıda aşağıda arkada adam.
Ya aşağı düştüm. Girme içeri. Girme içeri. Hayır hayır hayır.
Abi baksanıza neredesiniz?
Oğlum niye böyle
Kalk ayağa kalk ayağa.
Bir de içeride.
Kanka beni bir alman lazım.
Geliyor geliyor sana başlıyor. Geliyor.
Gelsin gelsin. O Mehmet'e yetişemedik ya.
Evet kötü oldu.
Bir şey olmaz. Güzel mi oldu? Lan kötü niyet.
Kötü oldu dedim ya.
Abi öyle mi? En güzel oldu <laughs> ciddi anladım.
Yo yo kötü oldu dedim kanka.
Hadi oğlum 10 saatte röle atma.
Kanka ben bir gireyim ya. Heh.
Ben ona gireceğim şimdi.
Orospu çocuk kaç bomba attı ya.
Aha kit buldum bir tane.
Ben girdim ona. Ben girdim ona.
Valla susam var aynen.
İyi yaş.
Kanka çok kötü hastayım ya.
Oh kill çaldım.
Sağında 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 sağında. Sağında.
Help!
Allah kahretsin. Bir kişi bile başladı ya. Birini baydım da. Ne geldi ya?
Oo aşağı var aşağı var aşağı var kanka aşağı var. Evin köşesi var.
Görmedim onu ya. Şimdi gördüm. Tamam arkadaşını kaldıracak o. Kaldırsın.
Nasıl? Lan kaçtı şerefsiz. Bu arada arkadaşını kaldırdı. Dikkat et. Aynen.
Çok vuruyor.
I'm recalling a teammate.
Aldım ikisini de.
Thanks.
Helal olsun.
Merci monsieur. Abi loot var mı şunda? Açtınız mı onu? Helal boş ver.
Çalma. Çaldı kilimi.
Geldim kardeşim.
Ya vicdansız kilimden ne istiyorsunuz?
Uzak atıyor.
Gördüm onu da kayada.
Watch out!
Önümde de var.
Sağ var, sağ sağ sağ.
Baygın sağ.
Arka baygın.
Kanka aşağıya düşeceğim diyeceğim de çok öldüm ya.
Hadi be.
Beni bir kaldırır mısın sana zahmet? Ya yok ben kalkıyorum zaten.
Kaldırayım hemen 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 kaldırıyorum. Hemen kaldırıyorum.
Watch out!
Aa şurada arkadaşını
Ha
Yok ben
tutuyor.
kalktın.
kalkıyorum. Hı, Mehmet'in
Watch out!
Şurada adam.
üstüne atlayacağım.
Bir daha infolar mısın Memo?
Tam şuradaki kayada arkadaşını tutuyor.
Marked a location.
Önümüzdeki kayada.
Kaldırabilir miyim lan Mehmet seni?
Kaldırıp.
Alan çok vuruyor mu alan?
Valla o kadar fazla vurmuyor ama.
Yok yok. Şu an vurmuyor.
Watch out!
Lan lan burada olur.
Abi kiti atabilir misiniz?
Bir bombam var. Kit.
Bir kit rica edeceğim ama.
İki tane kit attım. Attım attım kit attım da.
Teşekkür ederim.
Baba sen kalktın mı ölürsün ki. Kalkaman. Kalkaman.
Hı, diyorum ya alan çok vuruyor, alan çok vuruyor.
Git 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 boş ver git. Ben gerekiyor.
Ya kahveler geçmiştir var bana da.
Ah be.
Yok yok.
Boş yere seni engelledim ya.
Beyler sizi satmış gibi oldum ama kusura bakmayın.
Yok
Aa yok yok.
Yok be.
Alan çok vuruyordu.
adam var burada.
Aynen.
Elimden gelenin en iyisini yaptım valla. Ay teşekkür ederiz yanında.
Rica ederim. Ne yaptım ki?
Vallahi kaldırma gibi şey yaptım. Avantajın yok yoksa kaldırırdım da.
Aynen.
Yani iyi niyetinden dolayı teşekkür etmek istedim.
Rica ederim, ne demek. Keşke kaldırıp da şey yapabilseydim ya.
Ya canım ya seni izlemek de keyif verici.
Arkanda adam var. İçeride yani.
Biliyorum biliyorum, ondan haberim var.
Tabletle mi oynuyor?
Arkası var ipne.
Aynen.
Helal be.
Tablet farkı işte abi.
Aa, tabletten oynadım da tabletten oynamak daha zor.
Ama iyi işte daha iyi.
Benim tablet 11 inç.
Awesome.
Çok büyük.
Aynen.
Vallahi tablet ben önceden kolay sanıyordum, telefondan daha zor.
Şu marketten ben mermi almam lazım. Mermim yok. Mermi sıkıntısı yaşıyorum ya. Livik'te bile mermi sıkıntısı yaşıyorum.
<laughs>
Evet.
Murat'ın bol olduğu yer.
Aslında ben de mi 120 açsam? Ben açtığım zaman çok ısınıyor ya.
Ben şu an hem şarjda oynuyorum hem 120'de oynuyorum. O kadar ısınmadı ama birazcık elin terliyor o kadar. Yoksa cihaz ısınmıyor o kadar.
Doğrudur. Eldiven neden kullanmıyorsun? PUBG eldiveni var ya.
Bir tanesini kullanıyorum. Hadi göster.
Ben bir tane
Evet.
Ona da döndüm.
Hadi be.
Ona da döndüm.
Çok iyi refleks attın da aynı.
Kim olduğunu merak ediyorum. Ben yerim.
Aynen. Ve kilim de çaldılar.
Evet.
Ah be.
Neyse güzeldi ya. Elinize kolunuza sağlık.
Ben de sağ.
20-22 kill. Güzel. Güzel güzel. Sardı.